Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft modlu korku serimizin sekizinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi dışarı şu anda gece olduğu için <laughs> canavarlarımız dışarıda. Bir dakika bir bakalım. Canavarcıklar neredesiniz? Oy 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 kıpraşmaya başladılar bak, kıpraşmaya başladılar. Şurada bir yerde canavar var, bir dakika. Neredesin dostum? Come here, come here. Göremiyorum ama burada bir yerdeler şu an. Kıpraşıyorlar. Abicim gelecek misiniz? Bak şurada bir yerde abi ama göremiyorum nerede olduğunu. Işık olmadığı için. Şöyle bir ışık koyalım. Hala göremiyorum. Meşalenin bulutunu, meşalenin dumanını adam sandım biraz önce. Aa, bak uzaklaşınca geliyorlar. Bak uzaklaştım, yaklaştım şimdi. Geliyor musun hala? Allah Allah. Çözemedim. Şu tarafa kaçtı şimdi de. Neyse şöyle taşımızı koyalım arkadaşlar. Fazla dışarıyla aşırı neşir olmayalım. Şöyle biz bir uyuyalım önce abi. Hava bir gündüz olsun. Gündüz olsun, bir yaratıklarımızı keselim. Bakalım nelerimiz varmış dışarıda. Bayağı bir spawn olan bir şey var galiba. Şöyle kapımızı da tekrar kapayalım. Şimdi diyeceksiniz. Zombi. Zombi öldü abi. Şurada da bir yaratık var. Evet, bu yaratıklardan biriydi bak. Neredesin dostum? Burada bir yerde gözüküyor şu an. Yerin altında mısın lan yoksa? Şu yaratıktan olmasın da abi bizi biraz önce. Önceki videoda G G eden bir tane yaratık vardı abi. Ondan olmasın yeter. Eee, ne oluyor oğlum, arkamdan ses geldi. Bir dakika. Şuraya bir gidelim. Ee, meşalemiz elimizde. Şu ormanı bir yakalım abi ya. Adamı yemişler oğlum. Iiii, ıy, o ne lan? Gelme lan. Şu orman yansın abi. Önümüzü göremiyoruz yoksa. Hepsi de birbiriyle bağlantılı ya, burası şimdi komple yanacak. İçerisinde de hiçbir şey spawn olmayacak. Şurayı da yakalım. Dur lan, buradan biraz odun toplayalım önce. Topla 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 topla. Bu arada görevimiz vardı. O görevi alsak ne olur? Abi önüme bir şey çıkacak diye korkuyorum. Abi orman çok korkutucu ya. Topla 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 topla. Ormanın içinde bir sürü yaratık gözüküyor şu an. Topladık topladık. Tamam, yeterli sanırım ya. Bak abi ormanın içinde bir sürü yaratık var. Şu tarafta da bir şey var. Gidelim. Ne de boş. Neden boş? Sinek var bir tane. Bak şurada bir şey var diye gösteriyor. Abi gidince hiçbir şey çıkmıyor ama. Neyse yak abi ya. Yak yak yansın bu orman abi. Oradaki ne? Beyaz bir şey var orada. Ama burada bir şey ölmüş. Ben mi öldüm lan yoksa orada? Gidelim mi, ne dersiniz? Neymiş bu? Eee, kurtçuk. Aa, burası yanmamış. Niye biliyor musunuz? Çünkü burası odun değil. Odun olsaydı yanardı abi. Burası şey, bak tepeye kadar yanmış. Görüyor musunuz? Tepeye kadar yanmış abi. Odun olan yerleri yanmış şu anlık. Şöyle yukarı doğru çıkalım abi.
Orman yangını başlattık şu an arkadaşlar. Gerçek hayatta denemeyiniz. Böyle şu tepedeki canavarı merak ettim. Acaba tepede ne var? Ee, şuradan biraz daha odun dönüştürelim. Fir planks diyor. Gel bakalım fir planks. Şöyle, şöyle. Boşuna harcıyoruz odunları resmen. Aha. Burada bir yerde şu an biliyorsunuz mu? Çıldırıyor şu an bana gelmek için. Altta mı yukarıda mı ama? Sanırım mağaranın altında abi. Evet, altta galiba arkadaşlar. Bir dakika, burada farklı yaratıklar daha var. İki tane yan yana duruyor. Bakıyoruz. Bir şey gözükmüyor. Yukarıdan bakalım. Çık abi, çık abi, çık abi. Zirveye doğru. Everest'e tırmanıyormuş gibi. Bakıyoruz. Evet, yine bir bok yok. Şu taraftan gidelim o zaman abi. Haritamız kapandığı için şu an buraları tekrardan açıyoruz. Bir dakika, tekrar bakacağım. Evet, haritamız kapalı arkadaşlar. Haritayı mal gibi sildiğimiz için şu an haritayı tekrardan açıyoruz. Alabileceğimiz maden var mı burada? Şöyle şu an altımızda olması gerekiyor mesela yaratıkların. Abi orman yangını başlattık harbi, şuraya bak. Ben şurayı da kırmak istiyorum bu arada. O base'i de kıracağım. Çünkü her baktığımda oradaki şu parlayan şeyleri göz sanıyorum. Ben gece korkuyorum oradan. Ehe, mağara girişini bulduk. Merhaba dostlarım. Uy, buradalar galiba. Girsek mi? Girmeyeceğim ya, korktum. Girmeyeceğim abi, orada beni yerler ya. Şu taraftan gideceğim ben. Şuradan gidelim. Şuradaki base'in tepesinden orayı yok edelim abi. Orası ürkütücü bir yer çünkü. Camdan baktığımda korkuyordum. Artık camımız da yok da neyse. Aslında tek cam yapsak ya da zırhlı cam var, var mı acaba ya zırhlı cam? Zırhlı cam varsa yaparız zırhlı camdan. Şurayı bir kıralım abi. Şurayı bir komple kır abi. Topla abi, topla abi. Burada hiçbir şey bırakmayacağım. Niye? Buradan yaratık doğuyor galiba çünkü. Topla abi, topla abi. Komple kır burayı. Hiçbir şey kalmasın abicim. Şöyle. Sanırım kazmamız biter burada. Abi şuraya baksana, adamın kafasını koparıp oraya koymuşlar ya. Ayıp denen bir şey var kardeşim, onlar köylü ya. Kime ne zararı var ya. Ben de öldürüyorum arada da siz öldürmeyin işte. Şöyle. Topla topla topla. Komple alacağım abi burayı ya. Acaba metal parmaklıklardan alabiliyorlar mı? Çok mantıklı geldi abi şu an. Dayanıklı bir malzeme çünkü. Topla abi. Vardım mardın çıkma olayı olur mu acaba burada biraz kalsak? Aa, sandık. Uy. Ben bu sandığı görmedim. Ver abi mumları da. Bu ne? Parlayan kaya gibi bir şey herhalde. Şu ne? Zümrüt mü? Zümrüt bloğu de bana lütfen. Abi zümrüt bloğu bulduk. Bu niye kırılmıyor bu arada? Niye çok yavaş kırıyoruz şu an? Heh, düzeldi. Abi şunlar şöyle beyaz gözlerle bakıyor ya. Gidin ya, kıracağım sizi hepinizi. Aa, villager kafası. Tamam güzel, biz bunu evimize koyarız. Yalnız şunları kıramıyoruz. Neden kıramadığımızı merak ettim. Şunları kır abi. Bunlar gece beni korkutuyor. Şunu da kır. Sen de kırıl bakayım. Heh, aferin oğluma. Bunun içinde bir şey var mı? Şu örsü de al abi. Örsü belki eritiriz, bir şey yaparız. Ee, odun kömürü var.
Şunu at. Odun kömürünü al. Başka var mı alabileceğimiz bir şey? Bence yok. Şimdi buradan çıktığımız gibi sanırım akşam oluyor. Bakayım. Yok, olmadı. Sanırım büyüsünü bozduk oranın. Gidelim evimize. Gidelim evimize abi. Şöyle. Gir bakalım Arda içeri. Şöyle. Tamam. Şimdi bloklarımızı buraya atıyorduk abi. Yok, bloklar bu tarafa değil. Bloklar bu tarafa abi. Yeni aldığımız blokları buraya atalım. Pencere parmaklığı var. Ee, demir parmaklık. Onu kırabilirler mi bilmiyorum ya. Ama ben şunu evime koymak istiyorum. Bu bizim başarımımız abi. Şuna bak. Ne dostum? Tamam, sen orada dur. Şunu şöyle koy. Taşlarımızı. Bu neymiş? Cilalı kayrak taşı. Koy. Koy. Mumlarımız var abi. Mumları yakalım. Totem motem gibi bir şey yoktur inşallah oyunda. Yak abicim. Oy. Tamam. Mumlarımız yansın. Bize hasar veriyor mu? Hayır. Tamam. Sonrasında yıldızlı kayrak taşı abi. Bir dakika. Şurayı şöyle kır bakayım. Şöyle. Nasıl, güzel oldu mu? Bence güzel oldu. Şöyle şurayı da kır. Şöyle evimizin girişi bu taştan olsun abi. Müthiş. Bunun içinde altın gibi bir şey var. Güzel duruyor. Ee, zümrüt bloğumuzu da dönüştürelim. Bir sürü zümrütümüz oldu. on üç tane zümrüt abi. Şu ruh fenerini de şöyle koyalım çatılara. Evimizin içi apaydınlık olsun abi. Güneş gibi. Tamam mı? Şöyle şuraya da koy bir tane. Tamam. Mis gibi abi. Sonra şuradan cevherimizi şuraya koyalım. Fazla odunumuz var arkadaşlar. Fazla odunu da buraya koyalım. Şu huni mi bu arada? Yok. Megalodon dişiymiş. Şu fazla meşaleleri de alalım da. Şöyle. Heh, güzel oldu, güzel. Aydınlandık değil mi köylü kardeşim? Buruna bak. Kocaman kocaman. Bu arada sunset diyor. Oo, hava kararmış. Hava kararmış abiciğim. Uyuyabiliyor muyuz? Uyuyabiliyoruz. Ne oldu lan? Uyuyamadık. Bir dakika. Yemek yiyelim. Galiba yemeğimiz yok diye uyutmadı bizi. Şöyle şu bizonu yiyelim ya. Şu bizon etimizi yiyelim. Ondan sonra bir tane de dur. Nasıl alıyoruz bir tane? Şöyle alalım. Bir tane de şu etten yiyelim. Uyuyalım şimdi. Şimdi uyuyabilmemiz gerekiyor. Yine uyuyamadık. Uyu abi. Uyu. Yok. Uyutmuyor arkadaşlar. Geri kaldırıyor oyun. Ha, şimdi gece oldu. Şimdi uyuyabileceğiz mi? Hayır. Uyu abi. Abi şans eseri mi uyuyoruz? Anlamadım ki olayı. Neyse. Biraz daha bekleriz o zaman. Şöyle shift desek. Ha, hepsini böyle hızlı alabiliyormuşuz. O zaman ben şuradaki sandığı da alayım. Kardeşim sen oradan bir çekilir misin? Buraya sandık yapacağım ben. Ee, hatta sandıkları şuraya koysak da olur ya. Ver abi. Şöyle şuraya bir sandık. Odunumuz zaten bol bol var. Şuraya bir sandık üretelim abi. Şöyle dört adet sandık. Şöyle üç tane yeter aslında.
bir, iki, üç. Tamam. Sandıklarımız şu an düzenlendi abi. Şu yatağımızı da bir düzenlemek istiyorum. Yatağımız şöyle bir uyuyabilecek miyiz? Hayır. Uyuyamadık yine. Çok iyi. Şu yeni yaptığımız sandıklara erişemiyoruz abi. Buradan alacağız o zaman bunları. Neden? Çünkü tepesi kapalı. Çok mantıklı değil mi arkadaşlar? O zaman tam karşısına koyacağız bunları. Şöyle, şöyle abicim. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Biraz daha yapalım sandıktan. Şöyle, şöyle, şöyle. Kaç tane oldu? üç tane yapabildik abi. bir, iki, üç. Bir tane daha çıkar oradan ya. Hatta şundan biraz odun alalım biz. Bir tane daha yaptık. Tamam. İki tarafta böyle sandıklı oldu abi. Şöyle bloklarımız yine şu tarafa. Çakıl var. Toprak var. Odun. Abi odunları bir aşağı indireceğim. Niye? Odunlar sürekli kullandığımız materyaller. Yün dursun, bunlar dursun. Odunlardan biraz da şöyle bırakalım. Tamam. Şu huş bizde kalsın. Kapı burada kalsın. Şunu koy. Şunu koy abi. Burada neyimiz varmış? Hmm. Böyle şu şurada kaldığında buraya bir şey koyabiliyor muyuz? Hayır. Şu köylümüzü de tekrardan şuraya koyalım. Köylü kafamızı. Uyuyabiliyor muyuz? Hadi be. Şunu koyduğumuzdan mı uyuyamıyoruz acaba? Bilmiyorum. Bence ondan değildir. Şöyle bırak. Oo, mum sesi mi o? Yoksa yaratık sesi mi? Mum sesi galiba. Şöyle kitabımız var abi. Bu kitaba bir şeyler yazabiliyoruz. Bir dakika. Kitabın içinde bir şey yazılı mı acaba? Oo, bir şeyler yazılı. Bunu çevirsek bir dakika. İlerisinde bir dakika, bunu bir çevireceğim ya. Ne demek istiyor acaba, merak ettim. Arkadaşlar orada yazan şey seni görebilir yazıyormuş. İmzalayalım o zaman. Arda. İmzala ve kapat. Lan büyülü oldu kitap. Büyülü kitabımız oldu arkadaşlar. Bu nasıl oldu? Orijinal. Neyse şunu da koy. Şu su kovasını da koy. Camları koy. Şu çatlak bilmem bir şey. Camlar mamlar alalım abi. Bunlar yapı malzemesi. Şuraya koyalım. Şöyle, şöyle, tamam. Şu kırık taşı da koyalım. Hatta kırık taşı da şöyle ayıralım. Kırık taş da çok kullandığım bir şey. Şöyle şuraya koyduk. Bir de demir var abi. Demir parmaklık. Kemik var. Kemikle aslında köpek eğitsek çok iyi olur ya. Yardımcı olur bizim fightlarda. Uyuyabiliyor muyuz artık? Hala uyutmuyor. Galiba bu gece uyuyamayacağız arkadaşlar. Bakalım dışarıda bir şey mi var? Dışarıda bir şey de yok ki. Biz niye uyuyamıyoruz? Şu slime topunu da koyacağım şuraya. İpi de koy. Buğdayı da koy abi. Şunu da hemen çevir. Şöyle. Tamam. Şu kömürümüzü de şuraya koyalım. Yok, o kömür cevherdir abi. Kömür cevher olduğu için burada. Yemekler şöyle tekrardan bir düzene girsin. Tamam. Şimdi tüm eşyaları bırakıp sadece meşale dizsek iyi olur. Bağlanma laneti var arkadaşlar. Bağlanma laneti olan bu bacaktayken diyor. Bunu kırsak mı yoksa... Bir dakika abi.
Boş bir sandığımız var mı? Şurada boş bir sandığımız var. Şöyle bunları full al. Sonra şunu da ver. Tamam. Şimdi bağlanma laneti olan bir tane şeyimiz var. İki tane de blok alalım. Şöyle. Geri kapayacağız arkamızdan burayı. Önümüzü görmek için dışarıya biraz meşale düşeceğim çünkü. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar kazamız hayrola. Sıkıntılı bir işe giriştik şu an. Meşalemiz bitene kadar dizeceğiz böyle. Bakalım nasıl yaratıklarla karşılaşacağız. Gece gece ilk defa böyle çıkıyorum çünkü. Burada yaratık yok, görmedik. Şuralar da kapalı zaten. Şöyle evin etrafına biraz da. Evet, meşalemiz bitti arkadaşlar. Evin içinde bir şey olamaz değil mi? Ananı sikeyim. O ne lan? Oğlum ne oluyor lan? Abi o neydi? Şunu kır ya. Bunun yüzünden mi geldi? Ne yaptı? Orada nasıl o doğdu? Ver abi şunu, bir daha evden çıkmam ben ya. Bir dakika, benim kazmam nerede oğlum? Elim ayağım birbirine girdi ya. Ne oldu az önce oğlum? Şunu kır. Lan onu değil, şunu kır. He? Allah Allah. Abi o neydi ya? İçimden geçti oğlum. Evin içinde bir şey var mıdır dememle birden geldi önüme ya. Vay arkadaş. Şimdi kömürümüz ne kadar kaldı? sekiz kömür oradan var. Abi şu kömürleri alalım. Biraz daha meşale yapacağım. Abi evin orada nasıl doğdu hala merak ediyorum da acaba şu meşaleler doğmasına engel değil mi? Şunları bir al abi, ya da almasak mı? Abi normal meşale de koyalım, bundan da koyalım. Bu güzel ışık veriyor. Bu meşaleler de galiba doğmasını engelliyor. Şöyle kömürümüz orada abi. Ver. Şöyle on iki. Şöyle bayağı bir meşale bastım yine. Abi korku böyle bir şey ya. Bunların içinden geçebiliyor muyuz? Geçiyoruz. Tamam, şöyle her tarafa koyayım abi. Abi burada bir şey doğmaz. Burada nasıl bir şey doğabiliyor ya? Abi kör nokta kalmasın ya. Heh, artık doğarsam ben de sana ne diyeyim? Bunların tepesine de koy abi. Şuraya da koy. Buraya da koy. Tamam. Müthiş. Artık doğamaz herhalde hiçbir şey ya. Evet. Daytime'a geçtik arkadaşlar. Uf abi şunu içeriye atsana ya. Deli gibi gittik, onu aldık. Onun yüzünden oldu galiba. Daytime. Abi içeriden nasıl çıktı lan? Öyle gidelim bakalım. Burada bir şeyler varmış. Öldü mü lan? Yok oldu. Öyle şuraya bakalım. Aşağıda mı kalıyor acaba bunlar? Mağarada herhalde. Hey, mağara örümceği. Lan vuruyor bu. Oğlum geçen sefer vurmuyordun. Lan ne biçim bir şeysiniz siz de var ya, kafayı yedirteceksiniz bana. Bir vuruyorsunuz bir vurmuyorsunuz, öleceğiz. Öldü mü? Öldü. Abi bir vuruyor bir vurmuyor. Nasıl olacağını ben de çözemedim ki. Vuruyor mu vurmuyor mu bir karar ver yani. Şöyle evimizin etrafını biraz daha aydınlatalım. Evimizin etrafı, etrafında bir şey doğmasın abi mümkünse. Şöyle tamam. Kömürümüz bitti arkadaşlar. Kömür bittiği için şuradan bir tane meşale alacağım. Aşağıdan kömür kazmamız gerekiyor. Metalimiz de zaten az. dört tane metal var.
Biraz kömür kazmamız gerekiyor. Şöyle topla abi. Şu alta ineceğim. Altta bir yaratık var sanki ya. Burada bir yerde bir yaratık var da çözemedim nerede olduğunu. Şunu bir yanımıza al. Böyle kömür kazmaya başlayalım abi. Altta var mı? Başka yok. Topla abicim. Kömür önemli. Bu ne lan? Su mu? Aa, su varmış. Ne oluyor oğlum? Bir şey vurdu suyun içinde de. Ne olduğunu anlamadım. Çık abi. Tarafa gidelim bir de. Oo, burada da su var. Burada da su var. Ve de sudan çıkamıyoruz. Şöyle. Tamam. Çıktık sudan. Bir dakika abi. Görüntü ayarları on üç yığın. Şunu bir on bire çek. Bitti. Biraz önce oyun kastı abi. Neden kastığını anlamadım. Böyle bir çıkalım gökyüzüne. Abi bir şey çıldırıyor burada ya. Burada bir şey var. Ne oldu? Minus falan bir şeyler diyor. Kötü bir şey değildir herhalde ya. Geçti. Sanırım bir etki aldık da neyin etkisini aldık anlamadım. Altta bir şey var abi ya. Aha, köylülere bakın. Gidelim öldürelim mi onları? Onlardan çanta bulmuştuk bir kere. Gidelim de onları öldürelim. Gelin bakalım oğlum. Benim yemeğim yok ki, nasıl öldüreceğim? Bak gittikçe yaklaşıyor bu. Ne olduğunu çözemedim ama yaklaşıyor. Şöyle. Sanırım altımızda bir şey var ya. Yemek yiyelim bir. Şuradan beş tane aldım. O şeyler gitmeden onları yakalamam gerekiyor. Onlardan güzel şeyler alıyorduk çünkü. Gelin bakayım siz buraya. Böyle yayla ben onları bir tutayım. Gittiler mi? Ha, gitmemişler. Buradalar galiba. Bakayım. Şeyin içine gidiyorlar. Ormanın içine gidiyorlar. Öldürdüm bir. Gelin bakayım. Oy. Yavaş gelin yalnız. Yavaş gelin yalnız. Koş abi, koş abi, koş abi. Geliyorlar. Gel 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 gel. Güzel. Geri döndüler lan. Gelin bakayım, tekrar gelin. Niye kaçıyorsunuz ki oğlum? Bu kadar korkmanıza gerek yok dostlarım yani. Gel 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 gel. Şu bir. Bu da iki abi. İki tane kestik. Orada bir tane daha var. Son bir tane kaldı. Şöyle bir canımızı fullleyelim. Herhangi bir şey düşürdüler mi? Yok. Böyle biz bir şunu koşanalım abi. Nereye gitti? Yok oldu sanırım. Hala orman yanıyor bu arada. Güzel oldu ya. Etraf açıldı. Önümüzü görmüyorduk yani. Önümüzde bir şey var mı? İnek ölmüş. Güzel. O zaman yanaşmayacaksın abi. Şurada bir yaratık gösteriyor. Kalbim duracaktı lan, o neydi? Vallahi diken diken oldum abi. Şu, şu olaydan nefret ediyorum ya. Ben diken diken oluyorum korktuğumda ya. Şurada da bir şeyler var galiba. Ama nerede çözemedim ki abi. Bir şey yok burada. Abi yeminle diken diken oldum ya. Şu kollara bak. Şunları bir kır abi. Buraya atabileceğimiz ne var? Kılıç dursun abi. Kılıç lazım olabilir. Böyle fazla kömürü de şuraya at tekrardan. Biz en son kömür kazıyorduk. Kömür kazamadık doğru düzgün. Bir tekrardan madene inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Abi kömür, odun kömürü diye bir şey var lan. Ben de Allah Allah. Ver abi. Odun kömürü diye bir şey var. Allah. O ne lan? O ne oğlum? Şşş. Oynama lan yerinde. Abi bu farklı. Bu farklı. Abi bunda farklılık var. Bunun gözleri kırmızıya benziyor. Arkadaşlar. Abi gel lan. Gel lan. Nereye gitti lan? Abi o farklıydı ha. O normal bir şey değildi. O neydi abi? Farklı bir şeye rastladık biraz önce. Neyse ben ne yapıyordum en son? Ha, odun kömürü yapacaktım. Şöyle. Abi kömürle kömür yapmaya çalışıyoruz ya. Olaya bak. Abi her dışarı çıktığımda bir dakika uyuyabiliyor muyuz? Yok. Uyuyamıyoruz. Odun kömürü güzel. Şöyle şuradan biraz daha fir planks alalım. Şöyle ver abi. Kömür şart abicim. Şu normal kömürden de koy. on iki tane de burada kömür var. yedi tane de orada. Güzel. Abi acaba bunlardan mı oluyor ya? Bunları da kıracağım abi. Bunları da kır. Bunlar da sıkıntılı bir şey olabilir. Ruh feneri diye geçiyor ismi. Bunlardan da geliyor olabilirler. Kırdım abi, bunları da aldım. Sadece meşale abi. Şunu da şöyle yanına koy. Onları yaksak mı acaba ya? Bakalım. Oo, nereye gitti odunlarım lan? Bitti mi hepsi? Sanırım hepsi bitti. Var mı şurada daha odunumuz? altı tane daha hiç dokunulmamış odunumuz var. Bir dakika, görev diyorduk en son. Görev e, on altı tane, yedi tane kırmışız daha. Ee, anladım. Bu neymiş? Ne olduğunu anlamadım. Ama şuradan odun kırmamız gerekiyor, onu anladım bir tek. O dışarı biraz sıkıntılandı. Yavaş yavaş da moblar doğmaya başladı yine. Şöyle uyuyalım abi. Niye uyutmuyorsun sen beni ya? Oyun uyutmuyor be. Şuralarda ayrıca taş yapmam gerekiyor. Taşımız var mı? Taş, kırık taş var. Şu kırdığımız yerleri taş yapalım. Eğer buradan girerlerse pişman olurum yapmadığıma. Şöyle. Hatta burayı da taş yap abi. Burası niye odun? Şöyle. Şurayı da kır. Burayı da kır. Koy, koy. Buraya da koy. Koy abicim. Bunların arkasına da koymamız gerekiyor da. Neyse. Şurayı şöyle kıralım. Of. Abicim bitmiyor bitmiyor. Gecelerin sonu yok. Şöyle şunu da şuraya koy. Güzel. Hala dışarılarda bir şeyler geziyor. Şu baltayı ver abi. Baltanın canı bitmek üzere. Yine bir balta üretmemiz gerekiyor. Abi canı çok hızlı bitiyor. Ee, balta için ayrı bir şey yapabilir miyiz? beş tane mi istiyordu o? Sanırım beş tane istiyordu. Bir dakika. Düşündüğüm şey beş tane istiyordu galiba. Şöyle bir şey yapsak. Uy, demir savaş baltası. Ver abi. Abi kaldırması yarım saat sürüyor. Şuna bak, on bir saldırı hasarı var ama. Bunun kaçtı? Bunun dokuz. Bu on bir nokta üç. Saldırı hızı çok az ama. Artı yüzde yirmi beş saldırı menzili var. Abi bunlar çok güzel yaratık keseriz bu arada. Doğsunlar. Bu arada uyuyabiliyor muyuz? Hadi uyut be. Uyuttu. Uyuttu evet. Şöyle dışarıya çıkalım arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Oradaki ne? O ne oğlum? Bir dakika. Çüş. Atma lan bir şey. Tepedeyim oğlum, aşağı düşerim. Atma bir şey bak. Oğlum biz de emir veriyoruz kocaman yaratığa. Abi ben bunu öldürürsem var ya çok epik olur. Bu ne? Burada da bir şey var. Ha o bizim şey zaten, tamam. Şunu bir kır abi. Abi bununla kırması niye bu kadar uzun sürüyor? Şuna bak.
Oğlum o ne? Sen ne diyorsun oğlum? Bir dakika, şunu alıp gideceğim. Şurayı bir kır abi. Hatta burayı kırarsak bizi yer o, yer yer. Nasıl yapacağız? Ee, çakıl koyalım abi ya. Bizim e, aletler neredeydi? Buradaydı. Böyle kötü eşyalar alacağım. Abi çok deli dehşet bir şeye rastladık şu an. Oyundaki en güçlü yaratık olma ihtimali yüzde kaç? Ben de bence yüzde yüz şu an oyundaki en güçlü yaratığa bakıyoruz. Şunun tipine baksana abi. Benim bunu yenme imkanım var mı? Nereye gitti? Abi küçük bir şeye mi dönüştün cidden? Ya da öldün mü? Iiii, yine geliyorlar. Iiii. Kes artık oğlum. Öldü mü? Tamam öldü de abi o neydi öyle ya? Bir dakika. Ne çıktı içinden? Abi garip garip şeyler çıktı da onun ölüsünü görmek istiyordum abi ya. Abi nasıl bir yaratıktı o ya? Tövbe tövbe. Şöyle şunu ver. Şunu da ver abi. Yukarı çıkalım. Eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Tamam. Abi adamdaki gücü gördünüz mü? Tek attı bize. Hiç acımadı bak, üstümüzde bir de zırh vardı. Ee, önümüzde bir yaratık var diye gösteriyor. Yine evimizde bir şey yok değil mi? Bir dakika, orası evimiz mi? Abi yine evimizde bir yaratık var. Yine evimizde bir şey var arkadaşlar. Abi evimde niye doğuyorsun ki? Ya domuz kardeş. Benim evimde yine bir şey doğmuş. Bir de bana bakıyor. Aa gitti. Gitti. Abi bir de sürekli yatağımda doğuyor. Var mı öyle bir şey ya? Şu an benim üstüme oynanıyor abi. Ben meşalemi koymuşum, o bana nasıl geliyor? Benim evimde doğuyor sürekli. Bir şey geliyor benim evime sürekli ya. Şu çantanın bakır sırt çantası. Bu benim miydi lan? Ha, benimmiş. İyi de bunun içindekini nasıl alacağım ben anlamadım. İ, C T R L desek, E desek. Yo. E ben bunun içindekini çıkaramıyorsam neye yarayacak ki? Q dedik. Şunu bir at. Bu sanırım ömürlük taşınmak için bir şey abi. İçeriği görüntülemek için sol shift'e bas. Abi içine bir de şimdi <laughs> odun aldık Allah'ım. Ee, shift'le şöyle bıraksak. Yok abi ben bunun içindekini hiçbir şekilde alamıyorum. Şu balta güzel oldu da abi oradaki yaratık çok güçlüymüş be. Ben bu baltayla bile öldüremem ki onu. Şöyle bir şunu al. Bu bizim envanterimizde dursun abi. Böyle taktık yine. Öldürebileceğimiz bir yaratık var mı? Şöyle etlerimizi tekrardan koyuyorum. Şu kurtçuğumuzu da koyalım. Şuradan odunlarımız var biraz yine. Şöyle şunları yerleştirelim. İhtiyacımız olan kadar alırız, çıkarız. Şöyle toprağımızı da koy. Şuradan şunu koy. Şuradan pembe odunumuz var bir de. Güzel. Bir tane de bu arada şeyimiz varmış. Demirimiz varmış. Onu biz mi aldık acaba? Yok biz almadık. Bir dakika, dışarıda yaratıklar var abi. Şunu ben denemek istiyorum. Eğer onlar güçsüz yaratıklarsa bunları denemek istiyorum abi. Şunu bir at. Abi yine evimde bir şey doğmaz dileğiyle gidiyorum bak. Şöyle. Burada bir şey olması gerekiyor normalde. Var mı bir şey? Yok. Eşek kessek. Gel bakayım. Bir dakika. Şöyle bir şey yapsak. Oy. Abi güzel. Bu ne lan? Eşek eti mi? Çiğ at diyor. Çiğ at eti aldık abi şu an. Ha şu şey mi lan? Bizim yaratıktan mı? Evet. Bizim yaratıktan abi. Ona gidelim. Bunlar çok masum ya diğerlerine göre. Bunu kesmek çok basit. Yok oldu. Yok mu oldu? Yok oldu galiba. Yok olmamış.
Kaldırayım bir bekle. Kaldırdım. Oy. Abi ormanın içinde bir sürü yaratık var bu arada. Tekrar kaçıyorum. Ormanın içinde kalırsak net ölürüz bu arada. Ormanın içinde hayatta kalması imkansız. Bakalım burada başka bir şeyimiz var mı? Abi burada yaratık var diye gösteriyor ama hiçbir şekilde yaratık yok. Bizim evimizde yine bir şey var mı? Yok. Güzel. Gelmesin abi evimize. Bak bir sürü meşale koyduk buraya. Yani yaptığı ayıp kardeşim. Topla abi. Şöyle kapatalım. Of, bu bölümde bayağı iyi savaştık yalnız ha. Ölmeseydik iyiydi de. Arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca Kick'te canlı yayınlar açıyorum. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Beraber oyunlar oynayabiliriz. Dışarıdan motor sesi geliyormuş. Canavar sesi sandım. <laughs> Hadi görüşmek üzere.